Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Küçükköy'deyiz. Hemen şu aradan geçiyorsunuz. Bir arka sokağa Küçükköy'ün meydanı. Şöyle de yeni portföyümüzün yerini göstermek istiyorum sizlere. Yanına yeni butik otel yapıldı. İnşaatı tamamlandı. Evet, yeni portföyümüz burası. Çok yakında ilanlarda olacak. Afişlerimizi astık. Toplamda 45 metrekare, 39 metrekarede içindeki yapının taban alanı. İki kat imar izni var. Elektrik, su hiçbir problemi yok. Projesi çizilmiş. O konuda da yardımcı oluyoruz. Bu portföyümüzle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.